EDİRNE'DE AYNI İŞ YERİNDE ÇALIŞAN ARKADAŞLARIN EL ŞAKASI KANLI BİTTİ. Üniversiteli genç kadın arkadaşının saldırısına uğradı. Burnunun kırıldığı o dehşet anlarını da Show Haber'e anlattı.
Bana vururken ki o şeysi gözümün önünden gitmiyor. Bu kadarını yapabileceğini düşünmemiştim. İnsani duygularının olmayacağını, bu kadar yapabileceğini düşünmemiştim.
Ama yaptı. Gözünü bile kırpmadan genç kadını darp etti, burnunu kırdı.
Ama ben insani duygularının yok olduğunu hiçbir zaman anlayamadım. Hiçbir zaman bu kadar olmaz, bu kadar olabileceğini tahmin etmedim.
Edirne Keşan'da bir otelde çalışan üniversite öğrencisi Büşra Uslu aynı iş yerinde çalışan arkadaşıyla şakalaşmaya başladı.
Yanaklarını böyle böyle sevdim konuşurken, işte muhabbet ederken. Birden bire bana neden tokat atıyorsun diye böyle bir tavır içine girdi. Ben anlam veremedim ilk başta. Hani dedim saçmalıyorsun.
İki arkadaş arasındaki gerginlik çok büyümeden sona erdi. Ancak aynı günün akşamı otelin iş yemeğinde iki arkadaş tekrar karşılaştı.
Neden böyle yapıyorsun falan filan derken ben onun yanaklarını tutarken benim elimi ısırdı. Hala parmağımın ucu uyuşuk. Sonra buz falan koydular parmağıma.
Ama orada bitmedi. Birkaç saat sonra genç adam Büşra Uslu'nun kaldığı evin önüne gitti, konuşmak istediğini söyledi.
Ben de konuşarak çözebileceğimizi düşündüğüm için eve kaldığım yere aldım. Daha sonrasında işte tartışırken bana ağzında içmeyi bilmiyorsan içmeyeceksin tarzı şeyler söyledi. Daha sonrasında elinin böyle tersiyle şu kısmıyla önce göğsüme sonra karnıma vurdu.
Genç adamın yaptıkları bununla da sınırlı kalmadı. İddiaya göre genç kadının boğazını sıktı ve burnuna yumruk attı.
Bana vururken ki o şeysi gözümün önünden gitmiyor. Bu kadarını yapabileceğini düşünmemiştim.
Üniversiteli genç kadın hemen polise gitti, uzaklaştırma kararı çıkarttırdı. Burnunu kırıp kendisini darp eden, cehennem azabı yaşatan saldırgansa polis sorgusunun ardından serbest kaldı.